Yok artık. Yani var ya. Bendeki şans başka kimse de yoktur ya. Lan ne ara arkadaşın aldın sen? Soluldum lan. Güzeldi. Galiba sağlam çıkacağız ya buradan.
Ha, şom ağzını açtı ya bu.
Eğer buradan sağlam çıkarsak bu oyun birincisi biziz.
Karışım.
Sana söyleyeyim abi. Öyle hemen şey yapma şimdi. Şomaz momaz.
Sen buradan sağlam çık gel bir de bana çık.
Bak. Bak.
Tövbe yarabbim tövbe.
Yanlış yerlerde yüzüyorsun abi. <laughs> Abi ne oldu bak. Şu an sorunsuz bir şekilde gidiyoruz. Derken şimdi şak diye kafayı yiyorsun.
Yok hayır ben dedim büyük laf konuştum ya. Onun <laughs> için benim ölmem lazım.
Şurada biri var. Solunuzda biri var.
Adamı da gördüm. Dur öyle. Gülümse. Sen bir git dışarı. Seni bir çalmadan. Şurada sesler geliyor. Ah. Vuramadım. Baygın. Bak. Nerede bu adam?
Burada.
Marked a location.
Gördüm.
Git bir bak, git bir bak.
Vurdum ve bayıldı.
Arabaya bindi mi? Git bir bak.
Arkadaşı ona gidecek. Çıkar kafanı. Ah be. Oo! <laughs> Süper. <laughs> Sislerin arasından.
Bir tane vurdum. Oğlum bu adam niye mermi işlemiyor? Hiç canım yok. Dokunsa öleceğim. Yapma.
Bak tabanca çekti be.
Al sana.
Ne koydum be abi.
Sağlam. Sağlamdı yani. Hak etti.
Bomba attım.
Lan ben öldüm.
Aha.
<laughs> Ulan Yaz nereye bomba attın? <laughs>
Aşağı attım ben.
Adam sisledi, geliyor. Yusuf abi geliyor, tara şunları.
Çekil çekil. Buradayım ben.
Lan beni niye kaldırmadın? Biri beni kaldırsın. Ölüyorum. Adam geldi.
Dur dur tutayım abi.
Bir daha geldi.
Abi ölüyorum, kaldırın.
Harikasınız. Ya.
Tuttum tuttum <laughs> tuttum,
<laughs>
Oğlum bu adamlar.
sakin. <laughs>
Yavaş. Bombayı. Sana şöyle bir oynayalım. Lan. <laughs> Güzeldi.
Uuu. Lan bir dur. Güle güle. Sağ gördüm ama. Tepe katındalar. Uuu. Sağa vurdum. Ya. Süper. Sen. Lan. Siz ne yapıyorsunuz lan orada? Bak. Bak botçuklara bak. Hah, gördüm. Son anda kaçtı. Şurada vurur muyum acaba? Of. Aradan güzel çektim. Onu da aradan güzel çektim. Ah be. Tamam. Onu da aldık. Gördüm. Hoppala. Gördüm. Dur öyle. Gülümse. Güle güle. Açın yok senin ya.
Zıplıyor, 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 zıplıyor.
Zıplıyor diyorsun, adamlar üstümüze geliyor.
Tamam, zıplayarak geliyor.
İşte zıplıyormuş gibi değil canı.
Aha.
Aa geldim.
Kanka selamünaleyküm. Vurmasın ya. Söyle vurmasın arkadaşına. Kral arkadaşına söyle vurmasın, vurmasın.
Vay.
Oynuyorum.